Arkadaşlar merhabalar. Sizlere Bitcoin'deki bir son dakika gelişmesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi söyleyeceklerim asla bir yatırım tavsiyesi olmayıp özellikle söyleyeceklerim kısa vadecileri ilgilendirmektedir. Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik zaman diliminde grafiğine baktığımda bir doji mumu oluştuğunu görüyorum arkadaşlar. Şu artı gibi oluşan mum var ya, onun ismi arkadaşlar doji. Ne bunun anlamı, beraber öğrenelim. Hem uzun hem de kısa fitile sahip ve açılış kapanış fiyatı ortalarda yer alan kararsız mum. Yani piyasa şu anda Bitcoin'de çok kararsız kalmış durumda. Ve bu mum oluştuktan sonra arkadaşlar diğer yerine gelen mum hangi tarafa gidiyorsa, mesela bu mum oluştu artı gibi, yerine gelecek mum diğer zaman dilimindeki yukarı doğru gidiyorsa, şunu anlıyoruz. Demek ki kuvvetli alıcılar daha da gelecek ama aşağıya doğru oluşuyorsa bu mum, o gün içerisinde güçlü satıcılar gelecek demektir. Genelde bu olmakta. Ve şu anda Bitcoin'de bu artı gibi mum oluştuktan sonra satıcılar gelmeye başladı. O yüzden beni ufaktan bir korku sarmaya başladı. Çünkü hayır alamet hiç gözükmüyor. İlk olarak eğer bu kanımız doğru tutarsa Bitcoin'in geleceği nokta 55.000, 55.000 bandında tutunamazsa 53.000, 53.000'de tutunamazsa 50'ye doğru sert bir düzeltme olacaktır. Benim kanımı sorarsanız 53.000'e %90 geleceği arkadaşlar. Ama asla yatırım tavsiyesi değildir. Kararı size bırakıyorum. Sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Şu anda da Bitcoin 57.170 dolardan işlem görmekte. Bakalım hayırlısı diyelim, ne olacak? Dediğim gibi bu video tamamıyla kısa vadecileri ilgilendiriyor. Uzun vadeciyseniz sizleri 1-2 günlük arkadaşlar oluşan mumlar ilgilendirmemesi lazım çok. Uzatmayayım daha fazla. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.